Yalancı, çakma, kremasız 5 dakikada yapılan ismine, cismiyle, her şeyle artık kanal benim. Gökhan'ın mutfağında triliçe zamanı. Yalancı, çakma, kremasız 5 dakikada yapılan triliçe için
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas kenarına, halı flex kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır, hemen teslim edilir.
robot mu, mikser mi bilmiyorum ama siz anladınız neyse. Düşüyordum. Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Gogo'nun Renksizleri kanalına hoş geldiniz. Yanlış duymadınız. Gogo'nun Renksizleri. Bakın şöyle daha yine yok. Yine tek başımayım ve kanalı bu sefer komple ele geçirdim. İsmine, cismiyle, her şeyle artık kanal benim. Şaka şaka. Şöyle daha içeride örgü örüyor. Bir ara gösteririm onu. Benden tatlı istedi. Geçen gün bir tatlı yapmıştım, triliçe. Yapar mısın dedi. Hadi dedim yapayım. Hem de size göstereyim. Ama bu bildiğiniz tatlı değil. Yalancı, çakma, kremasız 5 dakikada yapılan bir triliçe. Triliçe miydi? Triliçe. Evet. Hadi bakalım. Nasıl yapacağız? Birlikte görelim. Gökhan'ın mutfağında triliçe zamanına hoş geldiniz. Hadi bakalım. Yalancı, çakma, kremasız 5 dakikada yapılan triliçe için size malzemeleri söyleyeyim şimdi. İlk önce şu ortada toplayayım. Petibör. Bize bir tane petibör lazım. Hepsi değil. Bir tanesini kullanacağız. Bir tane süt lazım. Yağlı yağsız nasıl isterseniz hiç sorun değil. Bir tane sos. Ben orman meyveli tercih ediyorum. Orman meyveli triliçe yapacağım. Siz istediğiniz gibi istediğiniz sosları kullanabilirsiniz. İki kişilik olacağı için iki tane bardak. Siz istiyorsanız tepside yapabilirsiniz. İstediğiniz her yerde yapabilirsiniz. Ve en önemlisi robot. Robot mu mikser mi bilmiyorum ama siz anladınız neyse. Robotumuzu hazırlıyoruz ilk başta. Şöyle kapatalım. Kapatamayalım.
Evet, malzemelerimiz hazır. Robot mikser, süt, meyve, bardak ve etipör bisküvi. Bunda ölçü yok. Bunda her şey göz kararı. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şimdi robotumuzu açıyoruz. Ve dediğim gibi göz kararı. İstediğiniz kadar bisküvi içine atabilirsiniz. İster kırıp atın, ister direkt atın ama içine atın. Ben kırıp atayım da robot fazla yorulmasın. Olmuştur herhalde. Çok güzel olmuş. Bunu alıp bardaklara koyuyoruz. Dökmeden. Biraz da yapabilirmişim sanki. Bu bardak için bu kadar yeter. Tabii bunu yemeyin. Evet. Daha pötürsüz oldu. Eti pötür ya. Pötürsüz. Bu şurada kalsın. Şimdi sütümüzü döküyoruz ve güzelce karıştıracağız.
Üstüne de soslarımızı döküyoruz. Şöyle. Hani derler ya, çok güzel olmadı değil mi? Çok güzel oldu değil mi? Çok güzel gözüküyor değil mi? Bence 10 numara oldu. Ben yaptığım için. İnşallah siz de yaparsınız, beğenirsiniz. Ama dediğim gibi 5 dakikada yalancı, çakma, triliçe ne derseniz deyin, sütlü bisküvi. İstediğinizi deyin, ben böyle demeyi tercih ediyorum. Çünkü tadı bana triliçeyi anımsatıyor. Ve triliçe isteğimi o anda köreltiyor. Ve hem de ucuz. Ucuza geldi. Bakalım tadı nasıl? Oo. Aynen triliçe bu ya. Pastanede ufak bir parçası 7 liradan aşağı değil. Komple ben burada 7 lira harcamadım. Siz de deneyin ve bize abone olun lütfen. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bizi beğenirseniz, Instagram'dan da takip ederseniz ve bol bol yorum yaparsanız seviniriz. Bir sonraki Şühedalı olan vloglarda görüşmek üzere. Bunu da götüreyim, Şüheda yesin. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Düşüyorum.